Merhaba sevgili arkadaşlarımız, kanalımıza hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde Eskişehir'le Ankara arasında seyahat ederken bulmuş olduğumuz güzel selenit taşları vardı. Şöyle bir düşündüm, selenit taşıyla alakalı geniş kapsamlı bilgiler edinebileceğimiz bir video tam manasıyla hazırlamamışım. Ve bugün sizlerle bunu konuşmayı düşündüm. Selenit taşının özelliklerini, bize katmış olduğu değerleri, fiyatını aşağı yukarı bize nasıl bir getirisi olduğunu, spiritüel anlamda nasıl kullanıldığını ve sertlik özellikleri nerelerde çıkartılır hepsini A'dan Z'ye konuşuyor olacağız. Hadi başlayalım. Işığın ve saflığın kristali. Selenit taşı adını Yunan ay tanrıçası Selene'den alır. Işığı yansıtan, bazen yarı saydam, bazen de adeta içten aydınlanmış gibi parlayan bu kristal yüzyıllardır hem spiritüel hem de pratik amaçlarla kullanılmaktadır. Sakinleştirici bir enerjiye sahip olduğu düşünülen selenit, sadece alternatif tıpta değil, aynı zamanda mimariden mücevhere kadar birçok alanda kendine yer bulmuştur. Selenit taşının jeolojik özellikleri ve sertliğine hemen göz atalım. Mineral grubu alçı taşı. Kristal sistemi monoklinik. Sertlik derecesi ise Mohs ölçeğine göre iki. Yani oldukça yumuşaktır. Çivi ya da tırnakla bile kolayca çizilebilir. Yoğunluğu iki virgül üç. Renkler genellikle beyaz, renksiz, gri tonları. Ancak pembe, altın ve kahverengi tonlarda da görülebilir. Şeffaflık derecesine geldiğimizde yarı saydam ve şeffaf sayılır. Parlaklığı inci parlaklığında ve cam parlaklığındadır. Sertliğinin düşük olması nedeniyle işlenmesi kolaydır. Ancak çizilmeye ve kırılmaya karşı hassastır. Selenit taşının bulunduğu bölgelere hemen bakalım. Selenit dünya genelinde birçok yerde bulunabilir. Ancak kaliteli ve büyük kristaller belirli bölgelerden çıkar. Meksika'da, örneğin Nasya mağaralarında dev selenit kristalleri burada bulunmuştur. Bazı kristaller on iki metre uzunluğuna kadar ulaşır. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise Utah, Oklahoma ve Kaliforniya. Ayrıca Avustralya, Fas, Yunanistan ve Türkiye. Türkiye'de Sivas, Çankırı ve Kütahya dolaylarında ve az önce söz etmiş olduğum gibi Eskişehir Sivrihisar'la Ankara arasında da biz denk geldik. Türkiye özellikle alçı taşı rezervleri bakımından zengindir ve bu rezervler arasında selenit türlerine de rastlanmaktadır.
Selenit taşının şifalı ve spiritüel özelliklerine baktığımızda metafiziksel dünyada saflık, iç huzur ve yüksek bilince açılan bir kapı olarak görülür. Alternatif tıp ve kristal terapilerde şu amaçlarda kullanılır. Enerji ve şifa özellikleri. Negatif enerjiyi temizler. Ortamdaki veya aura üzerindeki düşük frekanslı enerjileri nötralize ettiği düşünülür. Meditasyon ve zihinsel açıklık sağlar. Kronik yorgunluk ve stresle mücadelelerde kullanılır. Baş ağrılarına ve uyku bozukluklarına iyi geldiği söylenir. Aura temizliği ve çakra dengelenmesi amacıyla kullanılan özellikle taş çakra için birebirdir. Enerji taş istasyonu olarak da kullanılır. Diğer kristalleri temizlendiğine inanılır. Selenit, diğer taşların enerjisini yenileyen taş olarak bilinir. Bir nevi kristallerin meditasyon hocasıdır. Kullanım alanlarına hemen bakalım. Dekoratif ve mimari kullanımlar. Şeffaf ve ışığı geçiren bir yapısı nedeniyle ince levhalar halinde cam yerine kullanılmıştır. Antik Roma ve Bizans mimarisinde pencere taşı olarak kullanılmıştır. Modern ev dekorasyonlarında lamba, kristal kule, dekoratif obje şeklinde kullanılır. Spiritüel ve alternatif tıpta kullanımı. Meditasyon taşları, masaj çubukları, çakra setleri, reiki uygulamalarında. Takı ve aksesuarlarda ise kolye, bileklik ve yüzüklerde özellikle işlenmiş, cilalanmış selenitler takı olarak kullanılır. Ancak hassas olduğu için dikkatli kullanılmalıdır. Fiyat ve piyasa değerinde selenit taşı nadir bir taş değildir. Bu da fiyatlarını ulaşabilir kılar. Ancak kristallerin boyutu, şeffaflığı ve işleniş biçimi fiyatı etkiler. Küçük çubuk kristallere şöyle baktığımızda elli ila yüz elli T L arasında. Selenit lambalar yaklaşık yirmi ila otuz santimlik olanlar beş yüz ile bin beş yüz T L arasında. Cilalı taş kuleler ise yüz elli altı yüz T L arasında. Peki takı, bileklik ve kolyelerde nasıl? yüz elli ve beş yüz T L arasında selenit takılara sahip olabileceğimiz söyleniliyor. Selenit taşı ile alakalı dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Bunlar su ile temas ettiğinde yüzeyi aşınır veya çözünmeye başlar. Güneş ışığında uzun süre bırakılmamalıdır. Işığı geçirgen olduğu için iç yapısı zarar görebilir. Kolay kırılır ve çizilir. Bu yüzden darbelerden kesinlikle korunmalıdır. Enerji temizliği için suda yıkamak yerine tütsü ve diğer taşlar kullanılmalıdır. Örneğin tütsü, dumanı ya da gömme yöntemleri. Toprağın altına gömme yönteminden söz ediliyor. Ya da bir gece ay altında kalması da olabilir. Selenit ve mitoloji, yani ay taşı mı, bilgelik taşı mı?
Selenit'in isminin Yunan mitolojisinde Selene'den gelmesi onun ay enerjisiyle ilişkilendirilmesini sağlar. Bu nedenle özellikle dişil enerji, rüya çalışmaları ve ruhsal temizlik gibi konularda özdeşmiştir. Bazı ezoterik öğretilerde selenit, insan zihninin ışığını yansıtan taş olarak anılır. Kimi kadim kültürlerde ise meleklerle iletişim kurmayı kolaylaştıran taş olduğu söylenir. Işığın taşa dönüşmüş hali diyebiliriz selenit için. Hem estetik görünümü hem de spiritüel ve pratik faydalarıyla oldukça özel bir mineraldir. Su gibi saydam, ay ışığı gibi yumuşak bir ışık yayan bu taş, içsel sessizlik arayanlar, meditasyon yapanlar ya da sadece zarif bir obje arayanlar için eşsizdir. Ancak hassas yapısı ve düşük sertliği nedeniyle dikkatle kullanılmalıdır. Selenit, dünyanın kalbinden çıkan, gökyüzünün huzurunu yansıtan bir aynadır. Sevgiyle hazırlandı, katkısı olması dileğiyle. Hoşça kalın.